2. Dünya Savaşı sırasında Koreli Yang Kyoung-yang 3 farklı ülkenin ordusunda savaşmıştır. İlk olarak 18 yaşındayken Kore'yi işgal eden Japonlar tarafından Japon ordusuna alındı. 1939'da Sovyetlerin Mançurya'ya yaptığı çıkarmada Sovyetlere esir düştü ve 1942'ye kadar bir kampta tutuldu. Sovyetler eli silah tutan herkese orduda ihtiyaç duymaya başlayınca Almanlara karşı savaşması için Ukrayna'ya gönderildi. Burada 1943'te Almanlara esir düştü. Almanlar da Kyongyang'ı Fransa sahillerini savunan orduyla beraber Normandiya'ya yolladı. 1944'te meşhur Normandiya çıkarması sırasında ise bu sefer Amerikalılar tarafından esir alındı. Bu fotoğraf da o ana ait. Amerikalılar onu önce İngiltere'deki bir esir kampına yolladı. Sonrasında ise alıp Amerika'ya götürdü. İkinci Dünya Savaşı bitince de serbest bıraktılar. Kyongyang da ülkesi Kore'ye dönmek yerine Illinois'de yaşamaya karar verdi. 1992 yılında ölene kadar Illinois'den ayrılmadı. Anlatılanlara göre çocuklarına Amerika'ya nasıl geldiğini hiç anlatmamış. Savaş sırasında görev alan en küçük asker 12 yaşındaki Calvin Graham'dı. Amerikan ordusuna katılma yaşı 18 olmasına rağmen birçok çocuk yaşı hakkında yalan söyleyerek orduya katıldı. Bunlardan biri de 12 yaşındaki Teksaslı Calvin Graham'dı. Graham sorunlu bir ailede doğmuştu. Çok küçük yaşta babasını kaybetti ve annesi başka bir adamla evlendi. Üvey babasının kötü muamelesi nedeniyle 11 yaşında evden kaçtı ve gazete satmaya başladı. 12 yaşındayken büyük annesini yaşı hakkında yalan söylemeye ikna etti ve deniz kuvvetlerine başvurdu. USS South Dakota gemisinde görev almaya başladı. Santa Cruz çıkarmasında gösterdiği başarı nedeniyle 2 madalya aldı. Büyükannesinin öldüğünü öğrenince gemiyi izinsiz terk edip Teksas'a cenazeye gitti. İzinsiz görev yerini terk ettiği için tutuklandı ve hapse gönderildi. Graham'ın annesi ve ablası donanmayı yaşı küçük çocuğu bilerek aldığı iddiasıyla tehdit edince serbest bırakıldı. Tüm madalyaları geri alındı. Almanya'nın başkenti Berlin'de 2005 yılında Yahudi soykırımı anısına bir anıt açılışı yapıldı. İki futbol sahası büyüklüğünde ve 2711 granit bloktan oluşan anıt yıllarca süren tartışmalara da konu olmuştu. Aslında bu anıtın açılışı 2 yıl daha önce yapılacaktı. Fakat blokların kaplamalarını yapan firmanın Yahudileri öldürmek için kullanılan Zyklon B gazını üreten firma olduğu ortaya çıktı. Bunun üzerine Degussa adlı şirketin sağ kalanlara tazminat ödemesine karar verildi. Soykırım anıtı Hitler'in karargah olarak kullandığı binaların orada duruyor. 41. Amerikan Başkanı olan George Bush, yani Baba Bush, 2. Dünya Savaşı gazisidir. Japonların Pearl Harbor saldırısından sonra Amerikan donanmasına katılan Bush, donanmanın en genç pilotu unvanına sahip oldu. Pasifik bölgesinde görev almaya başladı. Bir baskın sırasında bugün Ogasawara diye bilinen Chichijima adasında uçağı düşürüldü. Uçaktaki 9 kişiden 8'i Japon askerleri tarafından yakalanmış ve yenmiştir. Olaydan kurtulan tek kişi ise tabii ki George Bush oldu. Bir Amerikan denizaltısı tarafından bölgeden tahliye edildi.
George Bush 1945'te ordudan ayrılıp Teksas'a yerleşerek petrol şirketi kurdu. Savaş zamanı imkanlar kısıtlı olduğu için çok ciddi ilaç sıkıntısı da çekiliyordu. Yeterince ilaç olmadığı için doktorlar değişik bir yönteme başvurdular. Antibiyotik tedavisi yaptıkları hastaların idrarlarını topluyorlardı ve bunların içindeki antibiyotikleri geri dönüştürüyorlardı. Bu o kadar hayati bir olaydı ki büyük bir yıkım yaşanan savaşta on binlerce kişi bu şekilde elde edilen antibiyotik sayesinde hayatta kaldı. Almanya'nın İsviçre sınırındaki Konstanz şehri, müttefik kuvvetler tarafından hiç bombalanmayan tek Alman şehridir. Savaş sırasında İsviçre tarafsız bir ülke konumundaydı ve İsviçre halkına geceleri ışıkları açık bırakılması uyarısı yapılmıştı. Böylelikle uçaklar yanlış bir hedefi vurmayacaktı. Bu duyumu alan Konstanz şehri sakinleri de geceleri ışıklarını hiç kapatmadılar. Pilotlar da burayı İsviçre şehri zannederek pas geçtiler. İngiltere savaşta en büyük sivil kaybını bir metro istasyonunda verdi. Hava saldırısı olduğu zaman metro istasyonları en korunaklı sığınaklardı. Bethnal Green istasyonu da şehrin en işlek yerinde bulunuyordu. Sirenler çalmaya başlayınca insanlar da metro istasyonlarına koşmaya başladılar. Bethnal Green istasyonunun merdivenleri ise çok dik konumdaydı. O kargaşada bir anne pusetteki bebeğiyle birlikte merdivenlerden yuvarlandı. Bu kaza zincirleme reaksiyona sebep oldu. 200'den fazla insan üst üste düştü. Tüm her şey 15 saniyede yaşanmıştı. Metronun girişinden 173 ceset çıkarıldı. Çoğu ezilmiş ya da boğulmuştu. Halkın morali bozulmasın diye İngiltere bu olayı bir süre sakladı. Bugün Bethnal Green istasyonu merdivenleri aynı şekilde duruyor ve girişin yanında olaya ait bir anıt var. Hitler'in yaptıklarının ön plana çıkması nedeniyle o dönem Japonların yaptıkları zalimlikler her zaman geri planda kalır. Hiçbir değeri tanımadan tamamen yok etmeye odaklanmışlardı. Dünyanın en önemli kültürel miraslarından biri olan Taç Mahal'i Japon uçaklarından korumak için Hintliler kubbesine bambu iskeleyle kamuflaj yaptılar. Savaştan hemen sonra Yahudiler Nazilerden intikam almak için bir birlik oluşturdular. Nokmim denen bu birlik İtalya, Avusturya ve Almanya'da bazı Nazi askerlerini bulup infaz etti. En büyük planları ise Almanya'da su kaynaklarını zehirleyip en az 6 milyon insanı öldürmekti. Bu sayı soykırımda ölen Yahudi sayısına denk geliyordu. Savaştan 3 yıl sonra İsrail kurulunca Yahudilerin yaşamı garanti altına alınmış oldu. Nokmim de görevin başarıya ulaştığını düşündüğünden faaliyetlerine son verdi. Savaşlar ülkelerin ekonomilerini alt üst eden olaylardır. İngiltere'de 2. Dünya Savaşı zamanı fazlasıyla borçlanmıştı ve bu borçların en son taksidini 2006'da ödediler.
İki Dünya Savaşı'nın en büyük kaybedeni olan Almanya'da seneler boyunca bu savaşların borçları ve tazminatlarıyla uğraştı. Örneğin sadece 1. Dünya Savaşı'nın borcunun son taksidini 3 Ekim 2010'da ödediler. 2. Dünya Savaşı'nın ise hem borç hem de tazminat ödemeleri devam ediyor. Halen de ülkelerin Almanya'dan yeni tazminat talepleri oluyor. Örneğin Yunanistan 2017'de 320 milyar euroluk bir tazminat talep etti. 2019'da da Polonya 740 milyar euroluk bir tazminat talep edeceğini duyurdu. Savaş sırasında İngiltere tüm altın rezervini ve kıymetli evraklarını balık operasyonu denen bir operasyonla Kanada'ya kaçırdı. Bunlar Montreal'deki Sun Life binasının yeraltı kasalarında saklandı. Tüm operasyon boyunca bu hazinede en ufak bir kayıp bile olmadı. Bina Kanada Kraliyet Atlı Polisi tarafından gün boyu korunuyordu. Binada çalışan 5000 kişinin ise tüm olan bitenden hiçbir haberi yoktu. Savaşın sonlarına doğru kıymetli evrakların bir kısmı New York borsasında satıldı. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan atom bombaları hem bombanın etkisinden hem de insanlık tarihinde ilk defa yaşandığından dolayı tarihte her zaman ayrı bir yere sahiptir. Fakat Amerika'nın Tokyo'ya yaptığı operasyonlarda Hiroşima ve Nagasaki'den daha fazla insan hayatını kaybetmiştir. Hiroşima'da yaklaşık 80 bin kişi hayatını kaybetti, Nagasaki'de ise 70 bin. Tokyo'ya yapılan bombardımanlarda ise yaklaşık 130 bin kişi hayatını kaybetti. İkinci Dünya Savaşı'nın en büyük kahramanlarından biri de Kanadalı Leo Major'dır. Leo Major Normandiya çıkarmasında bir Alman zırhlı aracını tek başına ele geçirdi. Araçta Nazilerin çok gizli iletişim teçhizatları ve gizli kodları vardı. Daha sonra bir devriye sırasında 4 Nazi subayını öldürdü. Fakat Nazilerin attığı fosfor bombası tek gözünü kaybetmesine sebep oldu. Bu olaydan sonra sağlam kalan diğer gözünü daha efektif kullanmak için keskin nişancı olmaya karar verdi. Hollanda'daki bir muharebe sırasında 93 Nazi askerini tek başına ele geçirip teslim etti. Bir diğer kahramanlık hikayesi de Hollanda'nın Zwolle şehrini tek başına Nazilerden geri almasıdır. Bugün Zwolle'daki bir caddede hala adı yaşatılıyor. Naziler Yahudilerin el konulan değerli eşyalarını aklamak için bankada sahte bir hesap açtılar. Yahudilerden çalınan ve ele geçirilen alyans, altın diş, gözlük çerçevesi de dahil olmak üzere tüm altın ve değerli şeyler eritilerek Max Heiliger isimli kurmacı hesaba yatırılıyordu. Böylelikle soykırımın kendisini finanse etmesini sağladılar. 1942 yılında birçok Nazi bankasının tüm kasaları sadece Max Heiliger isimli hesap için ayrılmıştı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone olarak bana destek verebilirsiniz.